İndirimler sonucu konut kredi faiz oranları 0,64'e kadar düştü. Hal böyle olunca tabii ki artık vatandaşlar da ev almak için adım atmaya başladı. Ancak bu noktada fırsatçılar evlerin değerlerini öncekinden, hatta bir hafta önceye göre iki kat arttırmış olabilir. Bu noktada fırsatçılara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi konunun detaylarını konuşacağız. Yanımızda İstanbul Emlakçılar Odası Başkanı Nizameddin Aşa var. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Doğrudan şunu sormak istiyorum. Bu emlak fırsatçılarına karşı sizin de son dönemde yaptığınız tespitler var mı?
Evet, kesinlikle var. Bir defa <clears throat> devletin açıkladığı, bakanlığın açıkladığı bir önlem var. Bu inşaat firmaları ile ilgili. 27 Mayıs'tan önceki liste neyse onu uygulayacaklar. O listenin üstüne bir zam yapıldıysa banka, zaten 3 tane kamu bankamız şu anda bu krediyi sağlıyor. Bankalar bu inşaata kredi vermeyecek. Yani fiyat yükselttiğini gördükleri anda yükselecek. Peki ikinci el satışlarda vatandaşın durumu ne olacak? Onda da şöyle bir şey söz konusu. Bu ihbar veya şikayet konusu olacak ancak. Eğer bir kişi alacağı evin daha önce ilanının, yani internette veya bir şekilde verdiği ilanda fiyatını yükselttiğini tespit ettiği anda bunun bir çıktısını alıp bakanlığa veya tüketici hakem heyetlerine, Alo 175 tüketici hattına veya bankaların genel müdürlüğüne bunu gönderdiği zaman o eve de kredi çıkmayacak. Yani fiyatın yükselttiğini ispatlayan kişi bir şekilde ispatladığı zaman o eve artık kredi çıkmıyor. Yani bunun hatta tüketici kanunlarında fırsatçılık olarak cezası bile olduğu söyleniyor.
Bu noktada tabii aslında bize düşen görev evin bir önceki fiyatını kanıtlamak olmalı, değil mi?
Evet, öyle olacak. Genelde zaten internet üstünden yapılan ilanlarda ilan geçmişi bulunuyor. Bunu isteyebilirsiniz. Bunu internet portalları vermek zorunda aslında.
Hı hı.
Hatta ben şu anda bankacı arkadaşlarıma tavsiye de ediyorum.
Hı hı.
Bunu da istesinler. Hatta ikinci el bir şeyse bu evin ilanları var mı yok mu, geçmişinde neydi, şu anda ne oldu?
Hı hı.
Yani 27 Mayıs miat olmak üzere 27 Mayıs'tan sonraki fiyat artışları kabul edilmiyor ve yapılan bu fiyat artışının satışı yapılmıyor.
Hı hı.
Yani eve kredi çıkmıyor.
Hı hı. Şimdi aslında oda olarak sizin de yakından takip ettiğinizi biliyorum bu konularda. Şunu hemen sormak istiyorum. 27 Mayıs'tan sonra bu evlerin değerlerinin arttığı yönünde sizin de yapmış olduğunuz tespitler var mı? Odanıza gelen bazı şikayetler var mı?
Tabii ki var.
Yani o hemen birkaç, hatta bu olay yeni de değil. Yani biliyorsunuz yılbaşından evvel bir 0,99 faizler gündeme gelmişti. O zaman da bir anda fırsatçılar çıktı ortaya. Talep oluştuğu anda evin fiyatlarını yükselttiler. Biz de dedik ki bakın öyle olmaz bu iş. Hatta o dönemdeki bazı çatışmalardan şu anda bakanlık onu göz önüne alıp da 27 Mayıs'ı bir miat yaptı.
Hı hı.
Yani bundan sonra yapmayacaksınız. Çünkü daha evvel biz bu çatışmayı yaşadık.
Hı hı.
Yani o yılbaşından önceki dönemde bu göz önüne alındı ve daha düşük bir faiz oranı olduğu için daha yoğun bir talep olacağını ve bu talebin karşısında hemen fiyatların yükseleceği hesabı yapıldı ve bu kısıtlama geldi.
Hı hı. Hı hı.
Yani kimseye ceza falan vermiyor ama sattırmıyor sana o krediden o fiyatta diyor. Madem satacaksın ben sana o fiyata kredi vermeyeceğim diyor. Bir şekilde çünkü bakın bu şey çok önemli. İnşaat ve emlak piyasası hep anlatıyoruz. Binlerce kişinin şu anda ekmek yediği, milyonlarca kişinin, en az 15-20 milyon kişiyi ilgilendiren bir sektör bu. 250'den fazla alt ve yan sanayi iş ve istihdam sağlıyor.
Hı hı.
Böyle kimse kendi keyfine göre ben zam yaptım falan deyip bu sabotajdır.
Hı hı.
Yani piyasayı ve ekonomiyi sabote etmek anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sağ olsun devletimiz de buna müsaade etmedi.
Hı hı.
Biz de eksik ve yanlış bulduğumuz her konuyu mutlaka gündeme getirip bir şekilde bunu kamuoyuna duyurup önlem almasını sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O konuda da bakanlığa teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bizi dinlediği için, bu konulara müdahale olduğu için.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Evet.